Buyurun başkanım.
Ajans olarak bizden Devlet Güvenlik Mahkemelerinin kapatılması yıl dönümüyle ilgili e, bir açıklama bekliyorsunuz. Aslında bu yıl dönümüyle ilgili böyle sevincimizi belirtmek isterdik. Fakat devletin hiçbir zaman güvenliğini arka plana atmadığını, her zaman güvenliğini, kendi güvenliğini, kendi halkının güvenliğinden önde tuttuğunu hala da görmekteyiz. Biz e, devlet güvenlik mahkemelerinin kaldırılması nedeniyle sevinmek isterdik ama ne yazık ki bu gelen yıl dönümünde sevinecek bir durum görmüyoruz. Evet, bazı iyileştirmeler oldu ama o iyileştirmelerin sebebi tüm dindarları topyekün düşman görme zihniyeti değişmiştir. Ama muhalif dindarları düşman görme zihniyeti ne yazık ki devam etmektedir. Muhafazakar, iktidara yakın duran e, dindarlar şu anda e, bu bölge idare mahkemelerinden dolayı mağdur olmamaktadır. Fakat muhalif duruşuyla e, kendisini e, topluma sunan e, bütün yapılar ne yazık ki e, bu bölge idare mahkemelerinin hışmına uğramaya her an e, hazır olmaları gerekir.
Başkanım.
E, Devlet güvenlik mahkemelerinin kaldırılması, onların yerine özel ağır ceza mahkemelerinin gelmesi, onun yerine bölge ağır ceza mahkemesinin gelmesi uygulamada pek bir şeyi değiştirmemiştir. E, bu insanların sırf muhalif olmaları, sırf başka bir düşünce taşıyor olmaları, devletin konseptine uygun davranmamaları bu insanları ne yazık ki ağır ceza, özel ağır ceza mahkemeleri tarafından cezalandırılmalarına kadar gidilmiştir.